Selamlar millet, ben Ahmet. Yeni Roblox videosuyla tekrardan karşınızdayım. Bugünkü videomuzdan Papa Pizza'nın korkunç pizza dükkanından kaçış oyunu oynayacağız. Bakalım nasıl bir video olacak. Buradaki aşçı abi bizi dükkanında istemiyor ve bizi kovacak. Garip bir şey olacak. Korkunç da aynı zamanda. Bakalım nasıl olacak. Bir takipçimle birlikte oynayacağım. Bunu da görürüz galiba şimdi. Şimdi geri dön. Hayır, kaçacağım ben buradan. Hop, düğmeye bastım. Düğme beni nereye götürüyor? Aşağı indiriyor. Hayır. Hoş geldiniz diyor bize. Diyor, ölüm diyor. Ah, ne diyor? Oha, burada herkesi yakalamış, ceset fırlatıyor. Ay, dikkat edelim. Bize fırlatmasın. Ay, şuradan geçelim. Şimdi geri dön. Önümüzde kıyamet var. Burada diyor. Ay, buradan kaçalım bakalım. Oo, burada da dikenler var. Şu dikenlerden de böyle geçelim yavaş yavaş. Şu aradan da tamam. Seni görebiliyorum. Beni görebiliyor musun? Ne oluyor? O ne? Ah, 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 ah. Canavar burada. Kaç kaç kaç. Ay, arkamda yakalayacak beni. Neredeyse geldi. Hayır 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 hayır. Hayır, atla. Oh, buraya atladım. Şimdiki buraya geldim. Buradan böyle, buradan da böyle. Tamam, iyi gidiyoruz. Şurada bir takipçime bakacağım. Evet, tamam, devam edebiliriz. O yetişemiyor galiba. Gelemeyecekmiş. Neyse, buradan devam ediyorum. Geldim. Buradan yukarı. Yukarı çıktım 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 çıktım. Hop, buraya geldim. Doom geliyor. <gasps> O ne? Oha, bizi izliyor. Bana bakıyor. Nereye gitsem orada. Iy, kaç kaç. Bu ne? <gasps> Örümcek ağına dokunma. Iy. Hep. Ah! O ne? Iy, çok korkunç. Iy, nasıl yapacağız abi ya? Buraya nasıl geçeceğiz o zaman? Örümcek ağına dokunmadan. Hop, zıpla. Buradan da zıpla. Buraya gel. Buradan böyle zıpla. Şu tepemizde de var. Ve ikisinin arasından nasıl geçeceğim? Bakayım bir nasıl geçiyor. Ölmedi. Biz de yapalım aynı şekilde. Biz de ölmedik. Tamam. Yukarıdaki çok önemli değil o zaman. Hop buraya. Ah! Burada aşağı düştük. Oradan aşağı düştük. İnanılmaz. Oo, bunlar neymiş? Al işte. Buradaki düğmelere basmadan geçeceğiz ama biri basınca hepsi açılıyor. Ben burayı biliyorum. Arkamdan ben basmasam bile biri basarsa açılıyor. Tamam. Çok güzel. Şimdi buraya geldik. Aa, yakalandı son anda. İyi, çok iğrenç bir şey son anda yakalanmak ya. Aa, aşağı düştüm. Hayır ya. Tamam. Bir daha doğalım bakalım. Şimdi şöyle yapacağız. Dipteyken atlayacağız. Hop böyle hızlı hızlı atlayalım bakalım. Hop. Buradan böyle. Buradan devam ediyorum. İyi, iyi gidiyoruz. İyi atlıyoruz. Devam. Buradan da çok iyiyiz. Çok iyiyiz. Çok iyiyiz. Devam devam devam. Aha. Burada borulardan bir yere geldik. Evet. Buradan aşağı. Hop borular. Hayır ya. Gene düştüm aşağıya ya. Çok acele ediyorum atlamak için. Niye o kadar acele ettiğimi anlayamıyorum ya. Uyarı. Yukarı. Yukarı diyor. Tamam. Bu uyarıyı dikkate alalım. Buradan yukarı gideceğiz. Çıkalım bakalım buradan yukarı. Hop Çıkamıyorum. Am niye böyle kaldım o zaman ya? Allah Allah. Neyse. Buradan yukarı çıkıyorum. Baktım. O burada. O kim? Ne diyor? Havalandırmaya git. Ne oluyor? <gasps> O ne? Geldi. Geldi geldi geldi. Iy, hıza bak. Çok hızlı. Havalandırma nerede? Havalandırma burada. Iy, yine aşağıya. Oh, son anda atlattık gene ya. Bizi yakalayacak. Aa, aşağıya düştük ya. İnanılmaz. Boruların üstü atlayamıyorum. İnce oldukları için ya. Ne diyor şimdi? Kaçmaya. Ne kaçamayacaksın. Kaçacağım. Ama kaçamayacağım. Doğru. Ben böyle düşmeye devam edebilsem kaçamam. Şimdi buraya geldim. Bunu atla. Buradan bunu atla. Buradan buraya. Buradan buraya. Buradan buraya. Buradan buraya. Buradan buraya. Tamam. Ne diyor? Şimdi geri dön. Hayır. Buraya kadar gelmişken geri dönemem. Geri dönemem. Gideceğim. Kaçacağım dükkandan. Beni bu pizzacıda tutamayacaksınız. Hih! Crowbar'ı bul. O ne? Oha. Burada bir şeyler var. Aa, aldık. Levyeyi bulduk. İyi. Şunları değmeyeyim de. Aç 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 aç. Levyeyi de. Hadi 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 hadi. Açabildim. İşte bu. Şimdi gireceğim içine. Hop, buradan yukarı. Aç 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 yukarı. Yukarıda ne var ki? Artık kaçalım. Lütfen kaçabilmiş olalım. Kaçabilirsem çok güzel olacak. Artık kaçmak istiyorum burada. Yeterince korkuyorum ben burada. Durmak istemiyorum. İmdat, yardım edin. Aha geldik. Aha bunlar aşağıya iniyor. Geri. O! Son anda yakalandık. Yapma be. Ben geçeriz diye sanmıştım. Hop geldim. Son anda yakalandık. Püh. Tekrar deneyeceğim. Bekleyeceğim. Acele etmeyeceğim. Tamam. Hop koş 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 koş. Tamam. Hop bu da insin. Kalk kaç koş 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 koş. Tamam kaçtık. Mutfak. Mutfağa gidiyoruz. İşte bu. Oha. Bu nasıl bir mutfak? Mutfağa buradan mı gidilir? Yardım et. Ben kimseye yardım edemem. Asıl siz bana yardım edin. Beni biçtiler. İmdat. Aha. Ay, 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 koşamıyorum. Oy, dikkat edeyim şu cesetlere. Ay, gidemiyorum ki. Nereden gideceğim? Yukarı nasıl çıkacağım? Ay, buradan da bir sürü ceset geliyor. Ay, buradan buraya. Tamam, iyi geçebildik. Uf, korkunçtu. Aha ne diyor? Doom bu yolda. Ziyaretle. Bu yol ile öl. Hayır. Bize... Aha. Hayır. Hayır, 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 hayır. Öleceğiz. Gerçekten öleceğiz. Lavın üstü atma bizi. Altımız lav. Burada ineceğim. İnebilir miyim? Aha. Evet. Burada ineceğim. Teşekkür ederim. Beni lava götürmedi. Artık altımız lav. Şuna baksanıza. Oha. Lav biyomundayız. Ama lavın içine düşmeyeceğim. Düştüm. İyi. Öldük. Ölmeseydik güzel olacaktı. Lavın içine düşmek çok iğrenç. Şöyle geçelim. Buradan böyle. Buradan yukarı. Buradan merdivenden yukarı çıkacağız. Hop. Zıpladım. Zıplayamıyorum. <gasps> Ya kendimi lavın içine attım ya. Şaka gibi. Şimdi buraya gel.
Olmadı. Bu da olmadı. Bunu saymıyorum. Buradan gel. Bunu atla. Buradan buraya. Buradan köşesine. Buradan bu köşeye. Buradan buraya. Şimdi buradan merdivene tutunmuyor ama karakterim. Ben çözemedim. Heh, şimdi tutundu. Az önce tutunmuyordu. Tamam. Buradan geldim. Bir merdiven daha var. Tamam. Bu yol. Hangi yol? Şaka yapıyorsun. Bu yol olamaz ya. Ya bu yoldan nasıl gideceğim? Gidemeyeceğim. Biliyordum işte ben bu yoldan ya. Ne kadar zormuş bu parkur ya. Şimdi geldim bunun üstüne. Gelemedim ki. Lavın içine atladım. Şimdi bunun üstüne gel. Bunun üstüne buradan atlayamadık gene. Gel. Buradan buraya. Buradan buna. Buradan buna. Buradan köşeye. Köşeden buraya. Buradan buraya. Buradan buraya. Buradan buraya. Buradan buraya. Tamam. Çıkış buradaymış. İşte bu. Artık çıkalım. Gerçekten çıkalım. Ne diyor? Evlere koş. Ah, dükkandan kaçtık. Evler. Evler neresi? Evler neresi? Evlere koş. Koşacağım. Koşuyorum. <gasps> Oha. Bak gene sesler geliyor. Bak. <gasps> Oh. Yakalama. Ay, yakaladı beni ya. Of, kaçamadım. Nasıl kaçacağım ki ben bundan? Çok hızlı koşuyor. Evlere koş. Evler nerede? Tam ileride. Bak gülme çocuk. Çocuk gülme bak, beni korkutuyorsun. <gasps> Ay, burada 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 kaç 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 kaç. Ay, ağaçlar içinden geçiyor. Nasıl kaçacağım ben o zaman bundan? Ağaçların içinden geçiyorsa. Çok hızlı koşuyor bu bir de. Ay, çabuk koş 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 koş. <gasps> Evlere nereden gideceğim? Gidiş yok mu? Evlere nereden gideceğim? Hop atla. Oo, atladım. Kaçtım sonunda. Şuna bak. Şuradaydı. Çok korkunç. Aa, parka geldik. Bitti galiba. Evet. Bakayım. Evet. Bitti. Hayır. Aşağı düştük ya. Aşağı düşünce ne oluyor? Nerede başlayacağız bakalım. Ha, buraya geldik. Rozetimizi alalım öncelikle. Çok güzel. Rozetimizi aldık. Çok güzel. Oyuncu parkı. Uy, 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 uy. Hadi yakala beni, yakalayabiliyorsan. Hadi gel. Şimdi yakala. Yakalayamazsın ki şimdi. O kadar hızlıyım ki nasıl yakalayacaksın? Gel. Hadi gel. Sen hızlı koşuyorsan bak ben de hızlı koşuyorum. Gel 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 gel. Yakalayamazsın. İşte bu. Ama bu böyle hep karanlık mı olacak? Heh, tamam. Karanlıktan kurtulduk. Evet, karanlıktan kurtulduğumuza göre yavaştan bölümümüzü sonlandıralım. Evet. Şurada da dönüyoruz. Dönüyor, dönüyor, dönüyor. Ay, başım döndü. Zıpla. Evet. Güzel bir videoydu. Evet. Bir eğlenceli Roblox videosunun daha sonuna geldik. Eğer video hoşunuza gittiyse videoyu beğenip yorum atmayı unutmayın. Her gün saat 14.00'da görüşmek üzere. Şimdilik bu kadar. Hoşça kalın.